Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün beraber sizlerle karşı tarafın hem duygularına, hem fikirlerine, hem eylem planına, yani toplam böyle karşı taraf ne durumda bunu detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. Ben 3 tane deste kullanmak istedim ve böyle enerji açısından da nasıl hissettiğimden bahsetmek istiyorum kartlarımı biraz karıştırırken. Bir dişil enerji olarak beni de muhtemelen dinleyecek insanlar zannediyorum %90, %80 en iyi ihtimalle dişil enerjiler. O yüzden eril enerji olarak açtıysanız da bir dişil lafı gibi işitin bunları. Hissiyatım şu, içimden gerçekten çok geçerek oturdum yine video çekmek için. Zaten genelde öyle yapıyorum. Yani böyle beni bir şey dürtüyor ve diyorum ki evet benim video çekmem lazım. O yüzden bugün de bir dişil enerji olarak bir umut hissediyorum içimde. Biraz umutlu, meraklı ama bir yandan da bu ümit ettiklerim, umutlandıklarımla da ilgili somut bir şeyler duymak ve görmek istiyorum. O yüzden burada birazcık da açıkçası karşı taraf bana ne söyleyecek o noktada benim için çok önemli. O yüzden o desteği de aldım. Şimdi kartlarımı çekiyorum. Karşı taraf ile ilgili bu videoya tıklayan arkadaşlar için de ben aldım, kabul ettim. Sizler de niyet edin. Şimdi birazcık suyumdan alacağım ve videoya başlıyor olacağız. Evet. Üçer kart gideceğim her sıra için. Hem burada bir siyah turmalin hem bir selenit var. Hem bizi arındırsın hem de korusun niyetiyle koydum bunları. Hadi gelin bakalım. Karşı taraf ne düşünüyor? Öncelikle düşüncelerine bakmak istiyorum. Karşı taraf ne hissediyor noktasında hissiyatına bakmak istiyorum. Karşı taraf nasıl bir adım atacak? Nasıl bir adım atacak? Şöyle istedim. İki tane geldi. O yüzden öyle almak istiyorum. Üzerlerine ekstra şöyle tekrar bir karıştıracağım. Karıştırmıştım ama. Bir daha alalım. Kameram biraz sallandı sanırım. Evet. Karşı taraf ne düşünüyor? Karşı taraf ne hissediyor? Karşı taraf ne yapacak?
Evet. Bu şekilde aldım ve en son cümlelerini beraber yine seçer açarız arkadaşlar. Şimdi öncelikle biraz şöyle daha rahat görebilecek misiniz? Muhtemelen evet. Şöyle kartlarımı buraya sermiş olayım. Şu iki tane gelmişti. Evet. Başlıyorum. Haydi bakalım. Karşı taraf şu an nasıl bir düşünce içinde? Kupa altılısı ve ölüm. Burada gerçekten özlem var arkadaşlar. Burada gerçekten özlediği için neredeyse metaforik olarak burada bir hasret ve bununla birlikte sanki ölüyormuş gibi. Yani çok hatıralarda, çok zihinde böyle duyguları düşündüğü bir evrede açıkçası. Bakın burada bir ölüm kartı geldi. Yani böyle sanki kanı çekiliyor desem yani böyle bir his var bende. Aynı zamanda çok eski günleri düşündüğü, yad ettiği, anılarda gerçekten kendini kahrettiği bir enerjide açıkçası şu an karşı taraf. Böyle geldi ilk olarak. Peki. Asa Şövalyesi ve kurban. Bakın şimdi burada kişi, bizim aklımızdaki, kalbimizdeki kişi bir adım atmak düşüncesinde, hem de hemen. Yani keşke bugün atabilsem dediği, hatta bununla ilgili bilmiyorum eylem planını da göreceğiz ama bir dişil enerji olarak da şöyleyim yani şu an. Yani öyle mi? Çok da inandım mı bilmiyorum. Bakacağız ama beni dinleyen arkadaşların hissiyatı gibi içimden geçen onları paylaşıyorum. Ama burada ne var arkadaşlar? Bir adım atmak istiyorum diyor bize bu kişi. Hem de gerekirse evet ya ben rolü üstleneceğim. Yani kurban olması gereken, işte eğer bir şey yapılacaksa kendini belki feda etmesi gereken taraf ben olacağım ama ben bunu yapacağım diyor. Bakın hem ölüm hem de bir kurban var. Şunu da bana hissettirdi bu arada, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu kişi, bu arada biraz hem kart karıştırmak istiyorum hem de bir cümle duymak istedim şu anda. Şöyle ki bu kişi sormak istiyorum. Yani sen kendini kurban etmek gibi, kurbandan kastım evet belki biraz daha sorumluluk alıp uğraşmak ve gerçekten bir çaba göstermek noktasında mı bir şeyler yapmak istiyorsun diye soruyorum. Ve bir tane de kart seçeceğim. Böyle bir niyette misin? Evet bakın görüyor musunuz? Çok düşündüğünden bize bahsediyor. Evet yani ben bunu evet olarak alırım. Çünkü gayet buradaki bahsettiği mevzuya yakın bir kart çıktı. Bakın seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Evet bu kişi şu an çok net bir şekilde sizleri düşünüyor bana sorarsanız ve Ben adım atacağım. Yani gerekirse evet ben kendimi ortaya atacağım. Bu sessizlikten yıldım. Bu sessizlikten sebep artık gerçekten çok canım sıkkın, kahroluyorum gibi bir enerji var arkadaşlar burada. Peki. Bakın yine bir ölüm kartı geldi. Yani bu kişi gerçekten zihnen bir şeyleri bitirmiş diyemiyorum. Bir yandan da şunu da hissettim bu arada. Az önce onu söyleyecektim. Bu kişi o kadar bu kardeşlik kartıyla da ben bunu anlıyorum. İki ölüm kartı çok güçlü bir şekilde zihnen bence karşı tarafın, yani sizlerin de zamanında zaten bu kişi için birçok şey yaptığınızın da bir farkına varmış sanki. Neden diyorum biliyor musunuz bunu? Yani yoksa kolay kolay bir el enerjinin ben bu kadar hızlı, bu kadar net bir şekilde duygularında ya bir yüzleşme yaşadığından bahsediyorum aslında. Bir yüzleşme yaşanılmış burada bana sorarsanız. Yani sanki sizler zaten zamanında bu kişi için çok uğraşmışsınız, çok emek harcamışsınız, çok yorulmuşsunuz ve bu kişi diyor ki ya zaten o yapması gereken her şeyi yaptı, artık ben yapmak zorundayım. Çünkü bende bir özlem var, ben de gerçekten düşünen bir kafa var şu an ve aklım hep onda ve ben bir eylem yapacağım düşüncesi içinde açıkçası. Burada kardeşlik, burada dostluk, kankalık gibi değil ama ben burada eğer danıştığı insanlar falan varsa evet onlardan sebep de bir yüzleşme yaşadığını, belki hatalarını yüzüne vuran insanlar olduğunu ama burada kardeşliği biraz da şey gibi hissettim açıkçası. Sizinle de alakalı sanki işte ona her şekilde her zaman kucak açan, sırtını dönmeyen biri olmuşsunuz gibi de bir şey hissettirdi. Peki bakalım duyguları ne şekilde şu an? Duygularını görmek istiyorum. Bakın kupa yedilisi de altında geldi. Ve İmparatoriçe direkt olarak bakın şu an şunu söylüyor. Ben çok karışık duygulardayım ama bu karışıklık şey gibi değil. Basiretsiz bir enerji gibi değil arkadaşlar. Yani ne istediğimi bilmiyorum demiyor kişi. Şöyle gözüküyor herhalde. Ne istediğimi bilmiyorum demiyor. Sadece duygusal bir çalkantıdayım. Ben duygularımı şu an zapt edemiyorum ve çok ağır bastı gibi bir duygusallık buradaki. Ve gerçekten burada sizi kalben düşündüğünü de söylemek mümkün. Peki. Güç kartı, yıldız kartı. Bakın buradaki güç kartı da şöyle ilginç. Sanki bir ne bileyim kılıç şövalyesi olarak da yazılsa çok sırıtmazmış. Kişi burada gerçekten sizinle alakalı şu an güçlü bir şekilde bir şans istiyor. Kalben tekrar bana acaba karşı taraf ve bakın şöyle iki karakter de sanki birbirlerine benziyorlar. Bana tekrar o şansı verir mi gibi bir enerjide taşıyor diyebilirim. Peki. Kupa kralı bakın arkadaşlar, yani burada şu an sizinle alakalı buradaki böyle o kartı biraz şeytan gibi de çizilmiş. Çok hani baktığınız zaman sevimli değil ama ben burada ne hissettim biliyor musunuz? Ben burada gerçekten Duygusal anlamda çok yoğun, çok yükselmiş bir karşı tarafı görüyorum. Bununla birlikte burada bir cinsel çekim hissediyorum ben. Yani daha çekici gelen, belki şu an erişemediği, ulaşamadığı, o yüzden o hani it girl, it boy, yani çok böyle sahip olunamayan ama biraz daha ikonik bir kişisiniz sanki şu an bu kişi için. Yani ulaşamıyor, erişemiyor. Kendi içinde bir dönüşüm yaşıyor bu kişi ve gerçekten burada duygularıyla da zaten yüzleşen bir kimse net bir şekilde var. Bakın kupa kralı olarak geldi zaten. Oturmuş bakın burada böyle düşünüyor, taşınıyor. Gayet su, duygu. Bunlar çok çok yoğun. Onu size söyleyeyim. Peki neler yapacak? Neler yapacak bu kişi? Ona bakalım. Bakın arkadaşlar, hatalarıyla yüzleşmiş bana sorarsanız. Şimdi lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlar şunu demesin. Yani neyle yüzleşecek o böyle falan, bunları geçelim. Şu an bu videoda benim enerjimle, kartların yönlendirmesiyle bir yorum yapıyoruz. O yüzden lütfen eğer bu şekilde bir inançsızlığınız varsa, ben size desem ki zaten yarın bak gelecek kapıda ya da geldiğinde bile bu kişi, yani her şeye geçin, bir inançsızlıkla devam edersiniz. Bunu yapmayalım. Bunu özellikle söylemek içimden geçti. Kılıç uşağı ve hata. Ben bu kişinin bu sefer biraz daha hatalarının farkında ve hatasız bir şekilde gelmekle ilgili bir haberi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Böyle özellikle sosyal medyadan sizi biraz dürtebilir. Buna dikkat edelim. Güzel bu bayağı. Böyle sanki bir hatalarımın farkındayımı hissettirecek bir adım var bana sorarsanız. Bakın iki tane uşak yan yana geldi. Şimdi böyle bir başlangıçla birlikte bakın kılıç uşağı tılsım uşağına dönüyor ve burada bilge geldi. Daha bilgece, daha kendini bilerek, daha planlı bir harekette size gelme ihtimalinden bize bahsediyor. Bakalım kılıç beşlisi, tılsım sekizlisi ve değişim. Arkadaşlar şimdi burada kılıç beşlisiyle lütfen şuna dikkat edelim. Bu kişi zaten şu an kafa noktasında yanmış. Zihni şu an yanık. O yüzden zaten kendine göre zor bir süreçten geçiyor ama burada gerçekten duygu var, işte hasret var, özlem var. O yüzden lütfen geldiği zaman size bunu nedense söylemek hissiyatındayım. Lütfen dil yaralarına, işte laf sokmaya, sokmamaya yani özen gösterelim. Ağzımızdan çıkanı halihazırda bir Merkür Retrosu da gelmişken lütfen duyalım. Bu hepimiz için geçerli. Bırakın karşı tarafı, arkadaşlarımız için de geçerli. Böyle şeylere lüzum yok. Bunu da söylemek istiyorum. Eğer barışmak, bir şekilde anlaşmak istiyorsanız bu şekilde yaklaşmamanızı özellikle öneriyorum. Burada emek verip bir şekilde adım atacak bir kişiden bahsediyorum ben çünkü. Peki bu kişi bize son olarak bir şeyler söylesin istedim. 3 tane de kart. Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. Şu an dediğim gibi Yoğun arkadaşlar. Hani duygular çok yoğun. Bir sürü su kartı geldi burada. Gayet kendini kupa kralı olarak gösterdi. Şu an bir kararsızlığı olduğundan bize bahsediyor. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Bakın buradaki mevzu. Bu kişi zamanında hata yapmış olabilir. Ama bundan da ders çıkarttığı bir kafada artık. Onu size söyleyeyim. Ben bu şekilde anlıyorum. Bir adım atacak, evet, ama sosyal medya daha dijital bir yerden bir böyle sizin nabzınızı ölçer arkadaşlar bu kişi, size onu söyleyeyim. O yüzden belki de az önce bunu söyledim. Yani karşı tarafla zıtlaşarak işte sen bana böyle yapmıştın, sen bana bunu etmiştin falanla şimdilik bir yere varılmayacak bu açılım bunu gösteriyor. Bilginiz olsun. Son olarak ben artık, bakın lütfen çok güzel bir kart geldi. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum diyor. Yani tam bahsettiğim senaryoya uygun cümleler beni hiç şaşırtmadı. Ben gayet netim, yani şu an netleştim. Umarım sizler de bir dinleyen olarak hikayeniz eğer uyduysa bu şekilde hissetmişsinizdir. Ve umarım karşı taraf geldiği zaman da biraz daha orta yolu bulmak noktasında, hatta şöyle yapalım gitmeden size de birer tane kart çekeceğim. Ne yapılmalı şeklinde. Bakın bir tane şu Laro Tarot'tan alacağım. Şuradan bir tane de normal bir tarot kartı alacağım. Beni dinleyen arkadaşlarım ne yapsın? Yani ben bunu anladım ama kartlar da bir şey söylesin diyorum. Kader çarkı, asa üçlüsü. Arkadaşlar şunu çok net söyleyeceğim. Kader çarkı zaten diyor ki bize, yani bu yaşanacak olan yüzleşme boşa değil. Yani bunun bir sebebi vardı. Bugün olmasının bir sebebi vardı. Yani bu kişi size o gün geldiğinde vardı bir sebebi diyor. Aynı zamanda asa üçlüsüyle eğer bakın bu kişiyle devam etmek istiyorsanız bir düşünün. Etmek istemiyorsanız bunu da bir düşünün. Yani asa üçlüsüyle net olmak çok önemli. Bu kişiye de aynı şekilde eylemleriniz noktasında ben böyle bir eylem istiyorum, ben bunu görmek istiyorum, ben de bunu yapacağım derseniz, yani daha net konuşursanız sizin bence çok çok daha işinize yarayacak bir enerji olacak. Öneri bana kalıyorsa böyle. <laughs> Ben bu şekilde anladım. Umarım güzel haberler olur. Güzel enerjiler çalışsın niyetiyle açtık kartları. Evet, umarım dediğim gibi sizler de sakin kalırsanız güzel şeyler olacak. Burada gerçekten üzgün birini hissettim ben bugün. Böyle. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.